9. Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Yayınları sayfa 116 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 116 cevapları. Pasifik Yayınları bunları biliyor musunuz? Bir maddenin moleküllerinin polar ya da apolar olduğunu nasıl kanıtlayabiliriz? Bunun bir yolu, maddenin elektriksel alandaki etkileşimine bakmaktır. Örneğin sürtme ile elektriklenmiş, yüklü bir balon, ince şekilde akan suya, polar bir maddeye yaklaştırılırsa suyun balon tarafından çekildiği görülecektir. Karbon tetraklorür gibi apolar bir madde ise balon tarafından çekilmeyecektir ya da itilmeyecektir. Araştıralım, paylaşalım. Mikrodalga fırınlarda susuz, kuru yiyecekler ısıtılmaz. Bunun suyun yapısıyla ilgisi olabilir mi? Araştıralım. Cevap, evet, bu durumun suyun yapısıyla ilgisi var. Her mikrodalga fırın, elektrik enerjisini gıdalardaki su molekülleriyle etkileşime giren 2450 MHz'lik bir mikrodalga elektrik alanına dönüştüren bir magnetron içerir. Mikrodalgalar gıdalardaki su moleküllerini, bombalar, saniyede milyonlarca kez dönmelerine neden olarak, yiyeceği ısıtan moleküler sürtünme yaratır. 9. Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa 116 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.